Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Sesim çiziyoruz diyorum. Şimdi kesiyorum ben.
Hazal bu kocaman olmadı mı?
Kocaman ya bu. Herhalde. <laughs> Bunun bunun burnu ve bunun ağzı. Şimdi gözünü yapacağız. Yeşil yapacağız. Yeşil. Yeşil gözü var. <laughs> Aa! Tamam şu.
Orası neresi?
Saçları.
Böyle saçları mı oluyor?
Bir de makyaj var.
Hadi canım.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bunlar şimdi saçları mı?
Çocuk çarpacağız. Şişirdi. O bu şişirdi arkadaşlar. Başka da çizeceğiz.
Scary Teacher mı bu?
Evet. Nedir pembeydi. Şimdi makyaj yapacağız ona. Makyaj. Dur. Makyajı böyle. Yanakları. Unuttum ya böyleymiş. <laughs> Böyle işte.
Göz çizdin mi?
Biraz çizdim bak.
Gözleri görünmüyor. Bence kırmızıyla çiz. Ya da siyahla.
Unuttum ya. Gözünün arası gözüm mü?
Çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Abone olmuyor zaten.
Kim abone olmuyor?
Abone olmuyorlar. Bir tane de çektik. Gece çektik. Konu sonra da şimdi ne çekiyoruz?
Bakın.
De gözünde ama. Böyle bir şey yaptım. Şimdi de, bunun dili. Dili.
Böyle de bir şey var.
Burnu yok.
Var. Bak.
Burnu kocaman. Burnunu boyayasana.
Buranın. Dacı çarpıyor, kapatıyor. Arkadaşlar abone olmayı, atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bütün arkadaşlar böyle şöyle. Ağzı bu. İki tane ağzı var zaten. Bak. Bir tane sarı boyadık. Başka da boyayacağım arkadaşlar. Saç.
Biraz da siyahla boya.
Siyah. Aa, siyah telem abla. Üstün. Burada kalsın. Burada kal. <laughs> Siyah, siyah. Şimdi onun anahtarı öyle. Yeşil bir yeşil, bu da kırmızı. Bu da mavi. İkisi, bunlar da şey, yeşil. Zaten bunun ağzını
Azıcık da dil yapalım mı?
sil.
Scary Teacher'a. Şöyle bir dili olsun kırmızı.
Onun dili yok ki, dişleri sivri.
Şöyle de.
Dişleri vardı.
Şöyle de dudakları olsun.
Dişleri var.
Dişlerine bakın.
Kocaman oldu. Şimdi yap. Şimdi burayı temizliyoruz. Arkadaşlar abone olmayın. Kapatmayı unutmayın. Bitti arkadaşlar. Abone olmayı, kapatmayı unutmayın. Siz
Göster bakayım resmini. <gasps> Scary Teacher'a bakın ne hale dönmüş.
çok güzel oldu. Şimdi abone olmayı, kapatmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.